Herkese mutlu geceler. Futbol Biz'e hoş geldiniz. Futbol Biz'de gececi tayfadayız ve gececi tayfa seansını Erhan Kulaksız'la açıyoruz. Erhan'cığım hoş geldin. Başakşehir, Karagümrük bayağı bir iddiacıları üzdü. Bu biraz şampiyonluğun alameti bak. Şimdi bayrakları asın falan demiyorum. Biz oyunu çok eleştiriyoruz. Benim işim bu. Yani ben eleştiriyorum abi. Ben Manchester City'nin futbolunu <laughs> eleştiriyorum belli şeyleri. Ya da işte Jürgen Klopp'u değil eleştiriyorum. Thomas Frank'i bugün yerden yere vurdum yani. Brentford Arsenal maçında. Tabii ki eleştiriyoruz. Sürekli şakanın, çakanın, yani bir çaka gibi, bir şaka gibi. Evet, bir kamu spotumuz var arkadaşlar. Bu bir kamu spotudur.
Küpçü, sevgili dostum, okuldan geldiğin gibi yayın aç. Çünkü önce bir kafanı rahatlatman, şeyini dağıtman lazım. Ondan sonra bizi izledikten sonra da cayır cayır bütün ödevlerini, her şeyini halledersin.
<laughs> Cayır cayır nasıl oldu abi?
Okul bittikten sonra okula bugünleri daha çok özleyeceksin. Keşke okula gitsem de erken uyusam diyeceksin.
Erhan'ın da katkılarıyla hem dijital olarak hem de kendisi duayen yorumcu biliyorsunuz.
Alper abi Brentford'un yönetim kurulunda görmek istiyoruz. Yani en büyük hedefimiz bu. Brentford'un yönetim kuruluna girecek kısmetse bana formayı da getirmesini bekliyoruz.
Şimdi Brentford'a sen dedin ya Alper abi forma diye.
Evet.
Ben forma yani şeye gittim. Ne denir ona? Satış noktasına gittim. XX large var mı dedim. Bana boydan boya bir Brentford ne denir ona? Perdesi. <laughs>
<laughs> Tamam abi, ben burada diktiririm. Kayınpeder benim terzi zaten.
Ha? Ondan takım elbise çıkartırsın.
Kayınpederin terzi.
Erhan biraz Comparisonator'dan veri konuşalım istiyorsan.
Kesinlikle abi, Comparisonator'a geçelim. Söyleyemiyorum bir türlü adını.
O Berk de ortam efsane olmuş demiş. Eyvallah dostum. Efsane, atmosfer efsane olmuş. Yani eyvallah, eksik olma hani setup'ı diyor. Bayağı bir kafa yorduk, daha da güzel olacak.
Yoksa benimle alakalı değil.
Erhan'la hiç alakası yok. Bir de abi Erhan'a bak arkadaşlar. Erhan şöyle yorumcu böyle yorumcu falan demeyin. Gerçekten de yani abi arkamda kitle var falan demeye başladı. <laughs>
3 kişi var abi.
Evet. Yani kaç, 18 bin abone miyiz? Abi arkamda kitle var diye 3 kişi. Bak Abdullah ne demiş? Erhan abi internet sorunu çözmüş, düşüp duruyordu. <laughs> Arkana kitleyi alınca böyle oluyor demek ki Alper hocam demiş. Şu anda 1 terabayt 1 terabit interneti var Erhan'ın. Yani benim burada 1 gigabit mesela 1 gigabitin değil mi? Ne yaptın şey, Türk Telekom'a halka mı attın böyle?
Tabii tabii. 1 terabit abi. Abi çadırı Türk Telekom'un bahçesine kurdum. Direkt oradan bağlantı yaptım.
<laughs> Anladım dostum. Şimdi dur nazar değmesin aman maşallah diyelim. Analojik olarak bu verdiğin analoji nasıl oldu onu hiç çözemedim Erhan yani.
Şöyle bir şey olabilir.
<laughs> Futbolda başarı var, başarısızlık var. Aslanın ceylan avlamasıyla sen buraya nasıl geldin dostum? Bize biraz bundan.
Hani Veyahut da işte erkek aslan 20 saat uyuyor, 4 saat takılıyor. İşte takılırken de tek derdi üremek gibi vesaire şeklinde yürüyorlar.
Peki.
Hani detaylara girmiyorlar.
Tamam.
Hakemlere girmedik. Hakemlere de hafta gireriz.
Sen illa
Sağlam girerim. Ben gireceğim abi hakemlere. Gireceğim.
Sen bu kanalı yangın kanalı yapacaksın abi en sonunda. Ey Erhan Kulaksız diyeceğim ben böyle.
<laughs> Alper Şahin, hakemlerden neden kaçıyorsun? Bunu açıklayalım lütfen.
<laughs>